Arkadaşlar, Van kahvaltısı cacığı nasıl yapılır onu tarif edeceğiz size. Maydan, maydanozumuz var. Salatalık doğranmış bunlar. Yeşil biber, kuru soğan, yeşil soğan, pul biber, tuz. Bu da cacığımız. Marketlerde süzme yoğurt var. Süzme yoğurttan da alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi maydanozumuzu döküyoruz. Maydanozla cacığımızı iyice bir yoğuruyoruz. Kuru soğanla yeşil soğanımızı döküyoruz. Yeşil biberimizi döküyoruz. Salata, salata da döküp şimdi iyice cacığımızı yoğuruyoruz. Belki çökelik bulamayanlar için marketlerde süzme yoğurt satılıyor. Süzme yoğurttan da bu kahvaltıyı yapıp çok güzel nefis bir şekilde yiyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi biz bunu cacığımızı acılı acısız diye yapıyoruz. Buna pul biber karıştırmıyoruz. Acıyı sevmeyenler için böyle bundan ayırıyoruz. Bu şekilde tabağımıza. Şimdi geri kalanla bunu ayırdık. Bu bu şekilde acısız. Şimdi biz buna acı biber katacağız. Acı biberi katıp pul biberi karıştıracağız. Bu yeşil biberin yerine kapya biber de doğrayabilirsiniz. E, cacığa güzel bir kırmızılık veriyor. Çok da güzel görünüyor. Biz e, acı kapya biber karıştırıyoruz cacığımıza. Geçen haftalarda videomuzu Ömer çekiyordu. Şimdi videolarımızı Emir çekiyor. Cacığımız hem böyle daha güzel görünüyor hem de acı oldu. Çok da güzel bir lezzetli bir tadı oluyor. Van kahvaltısı zaten meşhurdur. Bunu herhalde Türkiye'de bilmeyen belki de yoktur. Arkadaşlar bu sade olan, bu da acılı olan kapya biberli cacık. Süzme yoğurt bulamayanlar marketlerde falan yapmak isteyenler evlerinde yoğurdu bir tülbente koysunlar. Ee, bir gün beklesinler, yoğurt süzülsün. Ee, yoğurttan da bu cacığı yapabilirsiniz. Van kahvaltısı bayağı bir meşhur kahvaltıdır. Hatta Guinness Rekorlar kitabına da girdi kahvaltımız. Şimdiden hayırlı seyirler diler. Afiyet olsun. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın.